Arkadaşlar merhaba. Yüzde kar zarar problemlerinde test 5'teyiz. ÖSYM tipi 3 numaralı test. Birinci soruya bakalım. Bir geri dönüşüm fabrikasında toplanan elektronik atıklar işlenerek yeni elektronik ürünler elde edilmektedir. Bu fabrikaya bir günde gelen elektronik atıklarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Bir günde toplanan elektronik atıkların toplam maliyeti 12.000 TL'dir. Bu maliyeti bir günde toplanan 100 kilogram elektronik atığın tamamı işlenmektedir. Toplanan elektronik atıkların toplam ağırlığının %12'si kadar yeni elektronik ürün elde edilmektedir. Elde edilen yeni elektronik ürünlerin her birinin ağırlığı 4 kilogramdır. Elde edilen her bir elektronik ürünün satış fiyatı da ATL'ymiş. Bir günde elde edilen yeni elektronik ürünlerin tamamının satışından elde edilen kar oranı %25 olduğuna göre A kaçtır? Şimdi 100 kilogram üzerinden hareket edeceğiz. 100 kilogramın %12'si 12 kilogram yapar. Peki her biri 4 kilogramlık elektronik ürüne dönüşüyorsa o zaman 12 kilogramı 4'e bölersek buradan 4 kilogramlık ürünlere bölersek 3 adet elektronik ürün elde ederiz. Şuraya 3 adet yazalım arkadaşlar. Elde edilen her bir elektronik ürünün satış fiyatı ATL, 3 tanesini satarsak 3A gelir elde ettik. Bu bizim gelirimiz. Ve %25 kar oranıyla satıyorum. Bakın maliyetim 12.000'di. O zaman 12.000'in üzerine %25'ini bulup ekleyebilirsiniz. Ya da derslerimizde anlattığımız olay 125 bölü 100 ile çarparsınız, eşittir 3A deriz. Buradan sıfırları attım. 3'e böldüm, 120'yi 3'e böldüm, 40 kaldı. 40 ile 125 çarpacağız. 4 ile çarparsak 500, bir de 0 var, 5000 olacak. A dediğimiz buradan doğru cevap E şıkkı. İkinci soru, bir giyim mağazasında satış fiyatları aynı olan gömlekler ile satış fiyatları aynı olan pantolonlar satılmaktadır. İki ayrı cümle kullandığı için gömlekler kendi arasında aynı, pantolonlar kendi arasında aynı gibi düşünmelisiniz. Yani gömlekle pantolonlar aynı değil. Sevinç bu mağazadan 2 gömlek ve 3 pantolon almıştır. Şimdi gömlek ve pantolon olmak üzere 2 tane ürünümüz olsun. Bunların fiyatları da 100x ve 100y olarak belirleyelim. Bundan 2 adet aldık. Bundan 3 adet aldık. Ertesi gün mağazada gömleklerin satış fiyatına %20 indirim. Buna %20 indirim uygularsak 80x'e düşeriz. Pantolonların satış fiyatını ise %10 zam. %10 zam yaparsak 110y oluruz. Ve Ayten 3 pantolon ve 2 gömleği Sevinç ile aynı ücrete almış. Evet, aynı yine 3 pantolon 2 gömlek alıyor. Aynı fiyata alıyor. O zaman şimdi buradakini öder. 2 çarpı 100x 200x artı 3 çarpı 100y 300y eşit olacak burayla. 2 çarpı 80x 160x 3 çarpı 110y artı 330y demeliyiz. Bunu bu tarafa atarsak 40x, bunu bu tarafa atarsak 30y, sıfırları attığımızda artık x'e 3K, Y'ye de 4K verip tek bilinmeyen üzerinden hareket edebileceğiz. Buna göre Sevinç'in bir gömlek için ödediği ücret, hemen bulalım. Sevinç bir gömlek için ödediği ücret 100x. O da x'in yerine 3K koyarsak 300K. Bir pantolon için ödediği ücretin, bir pantolon için ödediğimiz ücret 100Y idi. Y'nin yerine 4K koyarsak o zaman burası 400K olur. Evet, pantolon için ödediği ücretin yüzde kaçıdır? 400K'nın yüzde kaçı 300K'dır diye sorulmuş. 400K çarpı x bölü 100 eşittir 300 de diyebilirsiniz. Sıfırları attık. Burada da K var. K'lar da gitti. 4x 300 ise buradan x eşittir 75 elde edilir. Doğru cevap D şıkkı. Üçüncü soru. Deniz ve kara manzaralı olmak üzere iki çeşit odası bulunan bir otelde deniz manzaralı odaların kişi başı günlük ücreti kara manzaralı odaların kişi başı günlük ücretinden %20 fazla. Kara olanlar 100x ise deniz olanlar %20 fazla, yani 120x. Ayrıca bu otelde erken rezervasyon yapılması durumunda her bir odanın kişi başı günlük ücretine %20 indirim uygulanmaktadır. Peki %20 indirimli fiyatlarını da yazalım. 120x'in %20'si 24x yapar. İndirirsek bu 96x indirimli fiyatı, bunun indirimli fiyatı 80x olacak. Bunları da not aldık. Bu otelde 3 kişinin erken rezervasyonla kara manzaralı, tamam, şuradan 3 çarpı 80x 6 günlük çarpı 6 ödediği toplam ücretle bir kişi erken rezervasyon yapmadan deniz manzaralı, şuradan deniz manzaralı 120x çarpı bir kişi dedi. Kaç gün, A gün diyelim, kalabilir aynı ücretle, eşittir diyorum. X'leri attım. Birer tane sıfırı attım. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 4. 3 çarpı 4'ten 12 çıktı buradan gördüğünüz gibi A. O zaman 12 gün konaklayabilir diyebiliriz. Dördüncü soru, bir oyuncak mağazasında alınacak olan bir oyuncağın parası ödenmeden önce ödeme yapacak kişiden hedef tahtasına 2 adet dart atması isteniyor. Eğer atılan dart kırmızı renkli alana gelirse oyuncağın fiyatına %20 indirim yapılıyor. Eğer atılan dart mavi alana gelirse oyuncağın fiyatına %15 indirim yapılıyor. İkinci atışta isabetli olursa isabet eden bölgeye göre indirim yapılmış fiyat üzerinden tekrar indirim yapılıyor. Selim oğluna, Mehmet ise kızına aynı oyuncaktan birer tane alıp hedef tahtasına atış yapıyorlar. Selim'in attığı dartlardan sonra hedef tahtası birinci durumdaki gibi. Tamam. Şöyle yapalım. Fiyatı, oyuncağın fiyatı 100x olsun. Birinci atışta %20 indirim kazandı. Yani bu 80x'e düştü.
İkinci atışta da tekrar %20 indirim kazandı. Bunun %20'sini bulup indireceğiz. 80x çarpı 80 bölü 100 yaparız. Sıfırları attığımızda 64x oluyor ve 64x'e indi. Mehmet'in attığı dartlardan sonra hedef tahtası ikinci durumdaki gibi görünüyor. Bakın birinci atış burası, bu önemli. Bu da 100x fiyatı olsun. Önce %15 indirim uygulandı. Hemen 85x'e düştük. Şimdi ikinci atış %20 indirim uygulanacak. Hesaplayalım. 85x çarpı 80 bölü 100 yapmalıyız. Şöyle yapalım. 20'ye böl, 20'ye böl yapalım. 4, 5. 85'i 5'e bölersek 17. 17 çarpı 4'ten 34, 68. Evet, bu da 68x'e düştü arkadaşlar. Selim ile Mehmet'in ödediği tutarlar arasındaki fark 30 TL. Bakın ikisi arasındaki buradaki fark kaç? 4x. Bu eşitmiş 30'a. O zaman her tarafı 4'e bölersek 30 bölü 4, 15 bölü 2 isteyen 7,5'ta yazabilir. Oyuncağın indirimsiz fiyatı kaç TL'dir diye sorulmuş. İndirimsiz fiyatımız 100x'ti. O zaman 100 çarpı 15 bölü 2 yapalım. Buradan da işlemleri yaparsanız 750 TL bulursunuz. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci soru. Sadece bir çeşit tost yapan ve bu tostu 50 TL satan bir tostçunun bir adet tost için kullandığı malzemeler ve bu malzemelerin maliyetleri aşağıda gösterilmiştir. 2 dilim tost ekmeği 4 TL, 50 gram sucuk 20 TL, 80 gram kaşar peynir 16 TL. Peki bunları toplarsak 40 TL bizim maliyetimiz var. Yani alış fiyatı belli, satış fiyatı belli. Buradaki işte kar %20 kar ediyor, 10 TL kar ediyor. Bunları yorumlayabiliriz. Bakalım ne isteyecek? Tostçunun aldığı ekmeğe %25 zam. Buna %25 zam yapılırsa %25 demek 4'te 1 demektir. Bak 4'te 1'i 1 TL zam yapılırsa bu artık 5 TL oldu. Ve aldığı sucuğa %15 zam yapıldıktan sonra duralım burada. Sucuğa da %15 zam yaparsak 20 çarpı %15 zam yaparsak 115 bölü 100 ile çarpmalıyız. Sadeleştirdim 5. 115'i 5'e bölersek de 23 TL olur. Bu da 23 TL'ye çıktı. Tostun satış fiyatını değiştirmeden yine aynı oranda kar etmesi için, bak aynı oranda kar etmesi için ve satış fiyatını değiştirmeden diyor. Yani yine 50 TL'ye satacağız. Aynı oran dedi. Az önce ben demiştim ki size 10 TL kar ediyor. Bu 50'de pardon alış fiyatım 40. 40'ta 10 TL kar ediyorsam %25 oluyor değil mi? Evet. Bak bir daha hesaplayalım. 40 TL'de 10 TL kar ediyorsam yüzde buradan buraya bakın 4 kat, buradan buraya 4 kat olacak. Bu 25 çıkacak. Yani %25 kar ediyoruz. Aynı oranda kar edeceğiz. Yani yine %25 olacak. Tostta kullandığı kaşar peyniri miktarını yüzde kaç azaltması gerekir diye soruluyor. Şimdi buraya biz bir A diyelim. Bu üçünün toplamı yine 40 TL yapsın ki yine aynı oranı koruyalım yani öyle söyleyeyim.
Bunları topladığımız zaman 28, 40 çıkması için bu A'nın 12 olması gerekiyor. Peki 80 gram 16 TL ise yeni orantımız bu olacak. Bu burada işimize yaramadı ya. Bunu kullanacağız sandım da kullanmıyoruz şu anda. 80 gram 16 TL ise kaç gram? B gram diyeyim. 12 TL. Buradan 12 TL'lik artık kaşar peyniri kullanacağız. Dikkat ederseniz burada 5 kat var. O zaman burada 5 kat olacak. B dediğimiz 60 gram kaşar peyniri kullanmalıyım. Fakat bana kaç gram kaşar peyniri kullanacağım demiyor. Diyor ki kaşar peyniri miktarını yüzde kaç azaltmalıyım? 80 gramdan 60'a düşürüyorsam 20 gram azalttım. Peki yüzde kaç azalttım? 80'de 20 azalttıysam yüzde kaç azalttım? İçler dışlar. Yine buradan 4 kat 4 kat <laughs> görebilirsiniz. C buradan %25 azalttık deriz. Doğru cevap C şıkkı. Altıncı soru. Ölçek çizgileri arasındaki uzaklıkları eşit olan özdeş 3 kaptan birinci ve ikinci kabın üstten ilk 5 ölçek çizgisi, üçüncü kabın ise alttan ilk 4 ölçek çizgisi gösterilmiştir. Bu kaplara farklı hacimlerde su konulduktan sonra birinci kaptaki suyun hacmi 270 mililitre, üçüncü kaptaki su doluluk oranı %25 oluyor. Neyi soruyor bakalım. İkinci kapta bulunan suyun hacmi kaç mililitredir diye sorulmuş. Şimdi kabın hacmine 100x dersek burada 25x var deriz ve iki çizgi arası da 25'in yarısı olacak. İşte 25'in yarısı 12,5x yazmak istemiyorum. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bak %25 4'e bölünecek. 4'e bölündükten sonra da biz 2'ye bölüyoruz. O zaman kesir problemlerindeki gibi yapalım. Hem 2'ye hem 4'e bölünebilen bir sayı 8x veriyorum. %25'i burası 2x. O zaman iki çizgi arası da 1x olacak. Bak böyle daha güzel oldu. O zaman burada 1x var. Alt tarafta 7x var deriz. Bunun üst tarafında 6x var deriz. Geldik buraya. Burada 3 bölme var. Burası 3x. Toplam 8x'ti. O zaman burası da 5x olur. Her tarafı 5'e bölersek buradan x'i yakalar mıyız? Çok rahat yakalarız. Bu da 54 mililitre olacak. İkinci kapta bulunan suyun hacmini sormuş. Yani 7x'ti. Bak çok kolay bulduk. 7 çarpı 54'ten. 7 çarpı 4 28, elde var. 2 35 37 378. Doğru cevap C şıkkı. 7. soru. Bir marangoz imal ettiği bir dolabı maliyet fiyatı üzerinden %30 karla satıyor. Maliyet fiyatımız 100 ise %30 karla satıyoruz. Yani satış fiyatımız 130x olacak. Müşteri dolaptan memnun kalmayıp dolabı marangoza iade ettiğinde marangoz müşteriden aldığı paranın %10 eksiği kadar parayı müşteri iade ediyor. Şimdi 130x'e sattık. Bunun iade ederken %10 eksiğini iade ediyorum. Yani 130x çarpı 90 bölü 100 olarak iade ediyorum. Kontrol edelim. İşlemlerimizi yapalım. 13 çarpı 9'dan 117x iade ediliyor. Tamam. Daha sonra marangoz aynı dolabı maliyet fiyatı üzerinden, şu maliyet fiyatımız üzerinden %20 karla başka bir müşteriye satıyor. %20 karla satıyorsak 120x'e sattık. Son durumda marangozun toplam karı. Bak şimdi toplam ne kadar kar etti? Birinci satıştan 100x ses şimdi mal ettik arkadaşlar. Aslında birinci satışta şu önemli değil. 130x para girdi. 117x olarak parayı iade ettik. Elimizde kalan birinci satıştan sadece 13x karımız. Eksik iade ettiğimiz için bu bizim karımız oluyor birinci satışta. Artı ikinci satıştan artık mal elimizde 100x'e mal etmiştik ve onu 120x'e sattık ve burada 20x'lik bir karımız var. İkisinin toplamı benim karım ve toplam karım 1980. Topladığımız zaman 33x eşittir 1980. Evet, 33'ün 6 katı 198 yapar. O zaman her tarafı 33'e bölersek x 60 oluyor. Peki neyi soruyor? Bu dolabın maliyet fiyatı. Maliyet fiyatı 100x'ti. O zaman 100 çarpı 60 yaparsak 6000 TL bunun maliyet fiyatı olur. 8. sorudayız. 2024 TYT sorusu. Can'ın telefonunun arama kayıtları bölümünde telefon görüşmesi yaptığı kişiler ve o kişilerle yaptığı telefon görüşmesi sayıları parantez içerisinde gösterilmektedir. Can'ın dün ve bugün yaptığı telefon görüşmeleri sırasıyla şekil 1 ve şekil 2'de verilmiştir. Bakalım, tamam. Yukarıda pek bir şey söylemiyor. Bizi ilgilendiren kısım burası arkadaşlar. Can dün yaptığı toplam görüşmelerin hemen hepsinin toplamına bir bakalım. 2, 4, 4 artı A artı B. Toplam görüşmelerimiz bu. Bunun %40'ını Erhan'la. Bunun denklemini hemen kuralım arkadaşlar. 4 artı A artı B'nin %40'ı çarpı 40 bölü 100 eşit olacak. Bunu şöyle biraz kaydırayım. Erhan'la. Erhan A. Evet, birinci denklemimiz bu. %20'sini Ahmet'le. Şimdi aynısının %20'sini alıyorum. Eşittir Ahmet dediğimiz B ile. Tamam. Buradan bir şeyler bulacağız şimdi. Sadeleştirelim. Bunları 20'ye böldüğüm zaman bu 2, bu 5. 2'yi buraya dağıtırken 5'i karşıya dağıtacağım. Buranın denklemini yazalım. 8 artı 2A artı 2B eşittir 5A. Herkesi sağda buluşturalım mı? 8 eşittir 3A eksi 2B gibi bir denklem geliyor buradan. Bir de buraya bakalım. 20'ye böl 20'ye böl yaptık 1 bölü 5. Direkt 5'i buraya çarpı olarak dağıtırsam 4 artı A artı B eşittir 5B. Herkesi yine sağda buluşturalım. 4 eşittir 4B eksi A bulduk. Peki bakalım ne soracak? Bu arada iki bilinmeyen iki denklem oldu. Çok rahat A'yı da B'yi de buluruz. Can'ın bu iki günde Erhan'la yaptığı toplam görüşme sayısı. Bak, Erhan'la yaptığı toplam görüşme sayısı. Burada A'ya ihtiyacım var. Peki A'yı bulacaksam B'yi yok edelim. Hemen bunun iki katını alıp bunun altına yazıyorum. 16 eşittir 6A eksi 4B. Taraf tarafa topluyorum bu ikisini. 20 eşittir 4B'ler gitti. 5A. Her tarafı 5'e bölersek A 4 çıktı.
Şimdi şu cümleyi tekrar okuyalım. Can'ın bu iki günde Erhan'la yaptığı toplam görüşme sayısı. A'yı 4 bulduk. Burada da C var. 4 artı C. Tamam. Bu iki gündeki toplam görüşmelerin %24'ü olduğuna göre. Yeni denklem geliyor. 4 artı C eşittir. Toplam görüşmelerin sayısını bulup 24 bölü 100 ile çarpacağız. Peki B'yi de bulalım. Çünkü lazım olacak. Burada A'nın yerine 4 yazsak 8 eşittir. 3 çarpı 4 eksi 2B. 8 eşittir 12 eksi 2B. 2B sola 8 sağa gelirse 2B eşittir 4. B eşittir 2B'yi de bulduk. Buranın toplamını bulalım hemen. Buranın toplamı 4 artı A artı B idi. O zaman 4 artı 2 B, A4, B2. Toplarsak bunları. Burası toplam 10. Gelin burayı toplayalım şimdi. 2, 6, 9, 12. Yanlış olmasın. Bir daha toplayalım. Sanırım yanlış topladım. 1, 2 toplamadım. 3, 7, 10, 13. Şimdi oldu. 13 artı C var bir de. Peki hepsinin toplamı, çünkü buraya toplam görüşmelerin 10, 13 daha 23, buraya 23 artı C yazacağız. Bir tane bilinmeyenimiz var. Bunu çözeriz. Sadeleştirelim. 4'e böldüm 6, 4'e böldüm 25. 6'yı buraya dağıtırken 25'i sol tarafa sanki içler dışlar yaparmış gibi atıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz aşağıya kayalım. 25'i buraya attığımız zaman 100 artı 25C eşittir. 6'yı buraya dağıttığımız zaman 6 çarpı 3 18, elde var 1, 12, 13. 138 oldu burası 6C. Peki bu bu tarafa, bu bu tarafa gelsin. 6C çıkarsa 19C eşittir 38. Her tarafı 19'a bölersem C2. Ne diyor? Bugün Erhan'la yaptığı görüşme sayısı. İşte bugün Erhan'la 2 görüşme yapmıştır. Doğru cevap B şıkkı. Evet, test 5'i de bitirdik gençler. Test 6'da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.